Evet, hoş geldiniz. Nasılsınız? Evet, bakalım neler neler var. Katina'nın enerjisinden destek alacağız bugün. Katina ile ilerleyeceğiz. Evet, koşullar, etraf, iç hanen, dış hanen, duyguların hepsi neylerle ilgiliyse çıksın. Niyetinde aksın, aksın, aksın. Enerji alanın her neyse ona dönüşsün diyorum. Tamam. Haydi bakalım, niyetimizle beraber bir kart, yol kartı. Şimdi yine bazı duvarlara dayanmış, bazı desteklerin azalmış, bazı sanki duvara konuşuyorsun, küstah birisinin enerjisi seni yoruyor. Bu insanla ilgili ne yapacağım diye düşünüyorsun. İçindeki enerjiyi çıkartmakla ilgili de zorlandığını görüyorum. Şimdi yol kartı da var. Bir taraftan da aralın enerjisi var. Tabii hangi yönde gitmek, ne yapmak istediğin konusunda aldığın şu anki hisler ve duygular seni yeterli kılmıyor. Kartlarımı açmadan önce kaplan gözü pandülümle kartlarımın enerjisini uyumladım. Güzelliklere ve hayırlara dönüşsün inşallah. Tabii ne istediğin, nasıl hissettiğinden daha çok balık kartın ters. Yani ya ben ne şanssızım diyor olabilirsin. Bunlar niye ben yaşadım, yaşıyorum diyor olabilirsin. Bir yerden sonrasında tıkandım artık, of olmuyor dediğim bir an. <laughs> Biraz daha deli misin kardeşim, neydi yürü de git işine be kardeşim, insan sevmez mi? Vicdansız ara sıra bile beni aramadı diye bir şarkı vardı ya, sesini duyunca demek çıkaramadım. Bu hareketin üzerine zalim denilmez mi? O söz nereden aklıma geldi bilmiyorum. Kum saatinin enerjisi de akıyor. Oradan bütün zalimlere gitsin o zaman, ne diyelim? <laughs> Evet, Munzur kartımızın enerjisi. Bir zaman dolgusu içerisindesin diyor. Artık hani affettin, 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 görmezden geldin, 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 hop bir anda patlak verebilir artık konular. Çünkü sen ne kadar çaba göstersen de hak etmeyene etmiş kadar fırsat verirsen anahtar kartı, bütün kilit de sensin, anahtar da sensin diyor, değil mi? Mevla'nın da buna benzer bir sözü vardır. Anahtarın da kilidin de kendin olduğunu fark ettiğinde bu kadar konuların büyümesine izin vermezdin aslında diyor. Munzur kartımız Abonoz'un kara atı olarak bilinir, tamam mı? Abonoz'un enerjisinde karakteristik olarak danışılanın Enerjide bir takım süs eşyaları, ihtiyaçlar, kullanılan, yani yürümekle, koşmakla ilgili kullanılan objeler, aksesuarlardan çıkan bazı konular olabilir. Sen dört nala koşmak istiyorsun dediğimiz yürümek, gelişmek, iyileşmek, şifalanmak, yenilenmek, işte ilişki yürüsün ya da işte bu kişiyle, bu adamla, bu kadınla problem bitsin istiyorsundur. Buna da işaret eder. Şimdi geniş kapsamda kısmetinle ilgili bir yol ayrımına geldin. Bu kişiyle ilgili, niyetindeki kişiyle ilgili sıkıntılar, süreçler devam ediyor. Konular üften püften çıkıyor ve olmadık bir yere gidiyor dedi. Şimdi saçlarına, giyinişine önem veren bir kişi ama esmer bir kişiden de bahseder. Sadakatli ve titizsin sen ama aynı zamanda düzene de önem veriyorsun. Her şeyi yerli yerinde yapmak ve tertip sahibi davranmak istiyorsun. Ama karşı tarafta da bir takım böyle hayattan keyif alsın, işte bir şeyleri yerine getirsin. Yani işte biriniz tertip düzenli olalım, tutumlu olalım, birimiz bunu yapalım derken biri diğerinin elini cebine atmıyordur. Sen yapıyorsundur. Sonrasında da sen nereye harcadın, ne yaptın gibisinden böyle belki bir tartışma alanı. Sen fuzuliymişsin gibi, bütün sorumlulukları sana yükleyip sen fuzuliymişsin gibi davranan bir tutarsız karakter, tamam mı? Burada Munzur'la Aral bir erkek kartı yan yana geldiğinde, anahtar kartı ve yol kartı olduğunda tutarsız, yaptıklarıyla eylemleri bir arada olmayan, üzen, kıran, döken, döktüğünü toparlayıp özürle hatır ederek, gönül alarak düzeltmeyi bilmeyen bir karaktere işaret eder. Yaşanılan çünkü bu kart bir ilişki açılımına dönüştürüyor tamamen, bir kişi kartı gelip kısmet enerjisine, şans enerjisine döndüğü için açılım. Munzur kartı burada yaşanılan ilişkide aşırı derecede sabır yapıyorsun. Bu birliktelikte dürüst, net, tutarlısın ama ilişkiyi fazla derecede sahiplenen bir kişisin. Görmezden geldiğin konular büyüyüp sana tekrar sorun olarak senin yapmadığın tartışmaları ayarsız, dengesiz senin yerine yapıyor. Sen de burada diyorsun ki ne oluyor? <laughs> Ne diyorsun? Haydi canım işte. Munzur kartı bunu söylüyor. Munzur kartı seni delirten Munzur'dan bahseder. Çünkü bu kadın, yani açılımı yapan, açılımı isteyen ya da işte bu adam, sen kadınsan karşı taraf adam ya da senin aklında düşündüğün sorunlu bir kişiyle izliyorsundur. Onunla niyettir, o da olur. Ona niyetle dinleyebilirsin. Bu Gelgitli tavırları seni yoruyor. Sürekli tekrar eden durumlar, geçmişteki sorunların çözülememesi yönünde bir türlü dengeyi kuramayacağınızı gösteriyor. Ve kadın da olsun, erkek de olsun burada Munzur delisi dışına ama hoyrat ama sürekli yoran, üzen bir karakterdir. Ve ne yaparsan yap, elinde sonunda <laughs> bu ilişki hep elinde patlayacaktır. Bazı şeylerde sen çok büyük değişik kararlı davranışlar sergilemezsen, ama bak şu kartta parasal alanla ilgili maddi konulara gereğinden fazla duyarlı olan cimri bir karakter bu Munzur. Elini cebine atmaz, atan kişiyi de suçluluk duygusuyla manipüle etmeye ve onu yok etmeye çalışır. Bu yüzden bu kişi özgüveni gelişmemiş bir kişi, olayları çarpıtma, sorun haline dönüştürme, sorunsuz günü sorunlu hale dönüştüren bir Aral karakterimiz var. Munzur geldiği için Aral burada sıkıntılı, arıza bir tipe dönüşüyor. <laughs> Yorumlarken bana da bir gülme geldi ama. Haydi bakalım, ruh ve element kartlarımız da sırayla gelmeye başladı. Hoş geldi. Şimdi Yakut'un ruhudur, tamam mı Ariman? Şurada Yakut kartımızın da amblemi vardır üzerinde. Ruhu temsil eden kartlar geldiğinde bize bir şeyler söyler. Aman Allah'ım, bir kulaklarımızı açıp dinlesek ruhun neler söylediğini mükemmel şekilde algı açılır ve tövbe <laughs> bir daha yapmayacağım diyebilir. Ama tabii ki onu duyup algılayana kadar da onun kalbi ve yüreği, duyguları mühürlüdür. Senin ilmin ve kalp gözün belki açıktır. Nil Nehri kartı diyor ki sen sürekli bir şeyleri karşıya taşıyayım, her şeyi yukarı taşıyayım, hepsini bir üste taşıyayım, ben halledeyim, yeter ki burada bir şu şu olmasın gibi bir düzenleyicilik durumunun olduğunu gösteriyor. Ama şimdi literatür kısmında çok fazla sıkıntılardan bahseder. Ariman'ı gördüğümüz zaman işte kendine karşı güveni olmayan karşı tarafın dikkat çekmek için farklı yöntemler dener diyor. Yani sen ona hiçbir şey yükleme, şuradan şu kağıdı da benim için alır mısın? Şunu da bana şunu yapar mısın? Şunu çok beğendim, bana alır mısın dediğinde bir ah işitebilirsin. Cimrilik, bencillik ya da yaparsa da onu burnundan getiren bir karakter diyor. Sağ kartı da şimdi Nil Nehri'ne hemen Ariman'ın enerjisinde bir şeyleri varmış gibi davranan, dengeyi istiyorum diyorsun, dengeye ulaşamıyorsun. İşte çok yönlü bir kişilik olan bir erkekten ya da bir kadından bahseder. Ama Sah ve Aral kartı geldiğinde işte manik depresif bir ruhtur. İşte bir anda iyidir, günün bir anında işte yükselir, sorun çıkartır ve mutsuzluk haline dönüştürür. Ve bunun bir şekilde yine kendisiyle ilgili değil, karşı tarafın enerjisiyle ilgili olduğunu düşünüp kötü hissettirebilir. Ne yapacağını, nasıl bir çözüm üreteceğini bilemeden bocalıyor olabilirsin. Sahla Aral kartı yan yana geldiğinde Nil Nehri, demek ki karşılaşıyorsun, görüşüyorsun. Görüştüğün zaman sorunlar oluyor. Görüşmediğin zaman da başka bir sorun. Şeye benzedi bu şarkıda, ne senle yaşanıyor ne de sensiz oluyor. O şarkı değil mi? Ne kahrın çekiliyor diye bir arabesk enerjisi alıyorum. Bugün bu kartların açılımları neden böyle bir ruh haline dönüştü bilemiyorum ama kolektife armağan diye açtığımız için büyük ihtimalle bir terazinin enerjisinden geçtiği tutulma, büyük ihtimal bununla birlikte gelişen bazı konularla ilintili sıkıntılar, ikili ilişkilerle ilgili bazı uyumsuzluklar yaşanıyor olabilir. Bu ajitasyon, bu kurban rolü, bu dengelerin şaşma durumu bu enerji alanındaki sıkışmaları getiriyor olabilir. Bak ama yıldızlar kartın güzel yani. Şimdi senin de sert tarafların var. Hani akıllı insanın içinde hem iyi hem kötü vardır ama yapmaz. Ama deli deliyi görünce de sopasını saklar hesabı. Sen de o yönlerini ona göstermiyorsun ama gel gelelim o da o yönleriyle ilintili. Arkadaş yani hiç mi şöyle bir gıdım, ya bu böyle olmaz. Yani işte ben de bunu artık dayanamıyorum canım, böyle olmasa da ne olacakmış diye hani böyle düşünürsün, taşınırsın ama sorundur. Ama bak şunu söyleyeyim şimdi zaten Ariman gerçek kimliğini, benliğini saklama diyor. Aşkta dengeyi kuramayacaksın onu saklarsan. Düşüncelerini kendine özgü, doğal olsun. Yani dengeyi kurmaya yanaşmadığı müddetçe karşı tarafa mahkumsun diyor. Çünkü karşı tarafta kıskanç bir yapı var, güvensiz bir duruş tarzı var. Ve bu yüzden ilişkiyi dengeye oturtamıyorsun. Bu davranışlara da katlandığın müddetçe var olmuş bir ilişki bu ortaya çıkmıyor. Ama yani diyelim senin ilişkin yok, aşkla ilgili bunu dinliyorsun, karamsarlık süreçten geçtin. O zaman ilişkilerinde hep bunları yaşadın, bunları değiştirmek zorundasın diyor. Senin o zaman buradaki bu ipucunu görmen gerekiyor. Yalnızsan ve hayatla barışıp artık kendinle ilgili mükemmel zamanlamayı, dengeyi istemelisin. Bunları yaparsan bütün güzellikler senin hayatına gelecek ama nasıl böyle şaşıracaksın. Yani uzun zamandır tahmininden daha zor süreçler yaşayabilmiş olabilirsin. Zaten Ariman Yakut'un hani ruhuydu ya, bak buradaki Bu sembol, burada Yakut kartımızın sembolü var. Şurada da bak Yakut'un beyi var, tamam mı? Yakut'un beyi de burada yine altta sağ kartımızın altında yine Yakut'un sembolünü görürüz. Yakut'un beyi sıcak, samimi, naif tavırları, insanların gönlünde her zaman taht kurmayı başaran, kumral, açık kahve gözlere sahip, tasasız, her şeyi halledebilen bir karakterdir. Ser verir, sır vermez, ikili ilişkilerinde hep politik yaklaşım sergileyebilir. Bu özelliğinden dolayı tutarlı olmaya çabalarken kalbini kazanabilecek, eğer yalnızsan yeni bir ilişkiden, sorunlu bir ilişkiden geçiyorsan daha güzel bir ilişkiye ya da sen bu yaklaşımları sergilediğin için ödüllendirileceğin anlamına da geliyor. Beklenmedik bak fırsatlar, sürprizler olacak, tamam mı? Değişim, yani ayrılık yaşamış bir kişiysen sen, onun için dinliyorsan, sen kadın ya da erkek ol fark etmiyor. O zaman bu kişi geri gelecek ve sana güzel bir fırsat sunacak. Yani aslında bir şeyler karşılıklı birbirinizi düşünüyor ama doğru zamanı bekliyorsunuz. İkiniz birbirinizle ilgili eğer ki çok kötü bir kavga ettiyseniz barışabilir, daha güzel bir jestle karşılaşabilirsin ve artık biraz farkına varır. Senin de her şeyi farkına vardığını, artık seni hani diliyle, duygularıyla, düşünceleriyle seni üzemeyeceğini ve bir şeyler için artık geç kalmaya başladığını ve seni kaybetmek üzere olduğunu hissedebilir. Bu yüzden burada sağ ve zümrüt kartın ters gelse de aslına bakarsan senin içinde çok üzüldüğün anları geride bırakmaya vereceğin rahatlık çok önemli. Çok kendini sıkma. Kaybolan kaybolsun. Çünkü bak zümrüt kartında ne şifa kaynağıdır. İşte sağlığında iyileşeceksin, mücadele ettiğin alan ne olursa olsun, bak ama ne olursa olsun zümrüt hayat suyunu ifade eder. Hangi kötü durumda olursan ol mutlaka bir toparlanmanın olacağını söyler. Barışmanın, sorunların biteceğinin, aranın düzeleceğinin ve işte zenginlik kazanacaksın, sana pintilik mi yaptı sen daha iyisini kazanacaksın, sana sevgisini mi az verdi, seni sınırladı mı, seni sözleriyle kırdı mı sen daha güzel gelişmeler yaşayacaksın, daha iyi itibar göreceksin, bir başarı, bir şey kazanacaksın, tamam mı? Ya da o sana kötü davrandı, sağlığınla ilgili bir şey iyileşecek, bereket alanı iyileşecek. Yani oradaki kötülük seni bir şeye yönlendiriyor, iyi bir tarafa gideceksin ve oradan hayatını kazanacaksın belki. Yani ne olursa olsun senin bu niyetle dinlediğin suyun hayat kaynağı olduğunu düşünürsek başarının geleceğini ama biraz daha çaba hani olacak, sen kendi adına yap çabanı, vazgeçme, yolunda devam et, kararlı ol, istikrarlı ol. Çünkü yaşayacağın şeyler yavaş yavaş hayat yolunu kolaylatacak, İmkanlara çıkacak, imkanların artacak. Yani o öyle olurdu, yok canım bu böyle olurdu, pervasızdı, yok artık işi cesaretsizdi, yok bir geldiydi, bu gittiydi. Yok ama sen bazı şeyleri kendini koru, çevreni koru, duygularını koru. Biraz böyle enerjini koru ve kesinlikle içindekini söyle ama sonrasında esnek ol yaklaşımlara, tamam mı? İçindekini söyle ama söylemekten geri kalma. Geçmişi düşünüyorsun, duygularını düşünüyorsun. Çünkü Yıldızlar kartı kaderinin belirleyici bir sürecindesin diyor. Hayatındaki uğursuzluk gelen konuların biraz daha aydınlanmaya başlayacak. Dilek tutmayı ihmal etme. Bu aralar dilek ve niyetini yap. Bu videoya uyumlandıysan, böyle bir sorunu yaşıyorsan Nisa ve Nur surelerini oku. 21 kere besmele çek ve son olarak Yasin'in 58. ayetini okuyacaksın. Enerji alanını korumayı bu sayede başarmış, dilek ve niyetinde açılmalar hissedebilirsin. Yani bunu bir günde okuyup bitirebilirsin ya da işte biraz daha sıkıntılı sürecin geçene kadar birkaç gün üst üste, sonra böyle ara ara okuyup zaten hani dileğinin böyle yaklaşması ya da hayırlı bir şey olacaksa o süreçlere doğru da hissedersin bunu. Yıldızlar kartının etkisinde yapabileceklerinin farkına vardığını hissettireceksin diyor. Yıldızlar kartında kişinin yolunda rekabet yok olur zaten. Artık aşkta sevdiği kişi tarafından fark edilir ve yapılan hatalar artık görülür ve artık yani önemsemese de bir şey yapmasa da sen artık birçok şey yapabileceğini hissettireceksin ve bu böyle gitmez artık, hani kendine gel, bak böyle böyle ben bunların farkındayım ama böyle böyle koşullarımız altında da bunları bunları yaşıyoruz. Bak bundan sonraki süreçte şunları şunları yaparsan böyle olursa ben de yapmam ama sen böyle sert dilli, sivri dilliyse ve sen böyle katıysan ve sen böyle şeyleri dile getirebiliyorsan, yapabiliyorsan, bunları ilişkimizde bu şekilde yaşatabiliyorsan bak ben de böyle böyle hani kendimi çekerim ya da işte aynı ehemmiyeti sana göstermem gibi. Hani artık kısası kısas, net bir davranış, net bir tutarlı duruşla bu olumlu olayların, olumsuz olayların olumlu enerjisini yaşamaya geçebilirsin. Şimdi karşı taraf yaşatmış olabilir, sen yaşamış olabilirsin. An olarak, an itibariyle cimrilik, pintilik ve karamsarlık, maddi manevi sorunlar var dedi. Onların aşılması için kendine güven, Yüce Allah'a güven, o dilek niyetiyle ilgili bu okumayı yap lütfen. Yani en azından verilen gün bile onu okumuş olsan çok şey değişir. Bu videonun hemen arkasında bu enerjiyle, bu etkiyle okuduğunda sevgiyle aldım, kabul ettim yorumlara yaz lütfen, beni destekle. Bunu tam dediğimde 16.06'da videomuzun saniyesiydi. Eş zamanlılık demek ki vardır bir hayır. Tesadüf değil, tevafuktur her şey.
Olumlamayı da yoruma yaz lütfen. Parasızlık ve çaresizlik korkumu sevgiye dönüşüme niyet ediyorum. Para bana helal yoldan kolaylıkla gelir. Bu dilek ve bu sorunlu süreç ve bu ilişkinin teması ile ilgili gelişmelerde demek ki bu da hayrına olacak ki bugün burada bunu dinledik. Sorun süreçlerinin ve güzel oluşumlarının bir an önce hayatında istediğin noktaya taşınmasına, sorunların geride kalıp hayırlı ve olumlu çözüm süreçlerine ulaşmana niyet ediyorum. Bolluk, bereket, aşk, şans dolu şöyle güzel bir kucak dolusu enerji iletiyorum. Sen de bana ilet. Sevgiyle aldım, kabul ettim. Çok teşekkür ederim. Evet, kendine çok çok iyi bak. Lütfen videolarıma beğeni yaparak, kanalıma abone olarak izle ki sen de beni destekle. Kolektife armağan bir açılım çünkü. Ve bu arada sana özel bir açılım yapmamı istersen zeynep198100@gmail.com adresinden bana ulaşabilir. Senin için özel açılım yapmamı sağlayabilirsin. Güzellikler gönlünce olsun. Allah'a emanet ol. Hoşça kal.